Vay be! Çıtayı yükselttin, kendini açtın. Bayağı beni kendi evimden kovuyorsun Azir.
Ya ben Bünyamin'le burada açık yaylıyım. Ee, sen de benim evde Selahattin abiyle camdan cama platonik bir ilişki sürdürürsün. <laughs> Yıllardır komşu evlerde oturmak istiyorsunuz ya. Al sana komşu kızı fantezi fırsatı.
Allah'ıma kitabıma çok tırsıyorum ha. O tapir karısı bana bir takarsa orada böyle burun buruna. Ya kesin bir arıza çıkacak.
Ben çözdüm kız Gülistan'ı. Kanma o iricisi. At kadar köpekleri vardır ya, hoş deyince kaçar. Aynı öyle. Bir bağır verdi mi fırt terastan arazi Gülistan. Hiç korkma.
Lan terso mu yapacağım kadına manyak? Senin tuzun kuru. Ben adamın sevgilisiyim. Ulan bir anlaşılsa, bir renk versek... Ay Allah'ım korusun.
Hadi çıkalım, Bünyamin beni bekliyor.
Kız aile orada, kaynan orada, kayınpeder orada, çoluk çocuk. Çok geriliyorum. Zerrin, Bünyamin seni Kuzey Kutbu'ndan mı bekliyor?
Akşam lokelde bir devamlı müşterim hediye etti. Ona da yurt dışından hediye gelmiş. E, karısı yüz otuz kilo olduğundan bir kullanma alanı bulamamış. <laughs> Bana verdi sağ olsun.
yüz otuz kilo mu?
Hey yazık. Zaten o sebepten devamlı müşteri.
Tavşan mı kız bu?
Hayır. <laughs> Tavşan kız bu. <laughs> Körkün hayvanı tarla çilçilasıymış.
O ne ki? Kız fare falan olmasın anam.
Olur mu be? Bizzat tanışmışlığım yok rahmetliyle ama çok asil bir hayvandır muhakkak. Nasıl ama?
Vallahi tam mevsimlik. Böyle Antalya'da falan giysen çok sağlıklı olursun buharda pişmiş Zerrin.
Hiç kıskanma anam, zengin gösterdi. Tam ayıp örten. Pijamanın üzerine giy gece çık. Yine kraliçe gibi dolanırsın.
O Bülent Ersoy anam, sen değilsin.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.